Pastacı kreması için 2 yumurta alınıp geliniyor. Efendim oradan alındı, gelindi mi? Gelindi. Çok güzel.
Gelindi.
Heh. Sarısı ve akı ayrılacak. Nereye? Hemen bir karıştırma kabı getir.
Ben mi ayıracağım?
Lütfen. Eldivenleri takmış mıydınız?
Eldivenle çalışmak çok zor oluyor.
Sevgili seyirciler, şimdi burada pastanın keki için, affedersiniz kreması için bir bardak sütü koydum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Ayrı bir yerde sübye hazırlıyoruz. Nasıl hazırlıyoruz? Un, 2 tane yumurtanın sarısı, sübye. Yani pastacı dilinde kıvam bağlayıcıdır.
Hı.
Yani ara bulucu, terbiyelicidir.
Arabulucu.
Heh. Çok güzel.
Eli titriyor.
Akları buraya sarı.
Yapamayacağım.
Titriyor. Eller titriyor canım.
Yapamayacağım.
Titremedi.
Yok titreme, titreme. Derin nefes al. Al nefes. Efendim. Hangi tel? Tel Muratçığım biraz küçüktür ama olsun. Önemli olan küçük olanla devam etmek. O çok başarılıdır. Pelin Hanım evet teller değiştiriyoruz. O bir numara, bu iki numaralı.
Çırpıyorum. Hı.
Bir dakika. 2 bardak süt ya. Bir bardağını koymuştuk.
Hı hı.
Şekeri de koyduk sevgili seyirciler. Evet. Şimdi ikinci bardak sütü, yumurta, un ve süt üçlüsü. Önce bunu çırpıyoruz. Şimdi kaynadı mı sütümüz? Bakıyoruz. Evet.
Kaynamak kaynadı.
Kaynadı. Evet.
Döküyorum.
Şimdi şu aşama çok önemli. Tamamen eridi mi?
Tamamen eridi, evet.
Eridi mi? Eridi.
Yerinde.
Buyurun. Şimdi tek hamlede.
Tek hamle.
Birden tepeden. Haydi bismillah döküyoruz.
Ama heyecanlandırmayın lütfen.
Çabuk. Daha hızlı. Sevgili seyirciler, evet dökülüş başarılı bir şekilde gerçekleşti. 2 yumurtanın sarısı, 1 su bardağı süt, 2 çorba kaşığı un, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı şekerle kaynadıktan sonra bu karışımı üzerine aldık. Sevgili seyirciler, bir paket şanti, 1,5 su bardağı soğuk süt. Hemen mikserle köpürtmeye başlıyoruz. Tam gaz. Tam gaz, tam gaz, tam gaz, tam gaz, tam yarım gaz oldu. Hazır alınmış bir tane pasta keki.
Şimdi ben tam ne yapacağım?
Şimdi ben size hemen tarif ediyorum. Efendim önce hemen limonlarımızdan buraya bir atalım. Çok affedersiniz. Ya siz bulduğunuz limonu alıyorsunuz, bulduğunuz limonu alıyorsunuz.
Benim tamam. Tabii bulduğumu aldım.
Bize limon kalmadı, az kaldı limonlar. Ve şekerli böyle hafif bir suyla karıştırıp efendim limon olmasını istiyoruz sevgili seyirciler. Şimdi biraz da şeker üstüne dökelim ki burada şeker de erimiş olsun. Yani yoksa çok ekşi olabilir.
Şey
2 çorba kaşığı, 3 çorba kaşığı neyse toz şeker ilave edip hemen hemen çevirtiyoruz. Ekmeklere bakın arkadaşlar. Pastacı kremamız hazırdır sevgili seyirciler. Şu anda kıvam çok başarılıdır. Ha. Ha, birlikte birlikte. Ha gayret ha.
İşte bakın dediniz. Bana başarılı demiyorsunuz Oktay dedik efendim. Tamam, yeterlidir. Gerçekten çok başarılısınız. Çok yeterli. Sevgili seyirciler, şimdi keklerimizi limon aromasıyla ıslatıyoruz. Şöyle yoğun bir limon gelsin istiyoruz çünkü bakın.
Hmm, mis gibi koktu.
Oh, limon ekşi. Çok güzel oldu. Buyurun. Buradaki de siz karıştırabilirsiniz. Şimdi üzerine hemen pastacı kremasını sevgili seyirciler şöyle bir karıştırıp özleştiriyoruz. Bakın karıştırma çok önemli. Özleştirir. Tamam mıdır? Allah.
Tamamdır.
Tamamdır.
Şu anda sevgili seyirciler krema konulduktan sonra üzerine hemen kapatıyoruz. Hemen şantiyle kaplıyorsunuz. Şantimiz geliyor. Sevgili seyirciler, şimdi şöyle üzerine bakın ne yapıyoruz? Köpük dalgaları yapıyorum efendim. Dalgalı, dalgalı bir pasta oluyor sevgili seyirciler. İşlemi çok kolay. Spatulanızı bastırıp çekiyorsunuz, bastırıp çekiyorsunuz. Böylelikle ne oluyor? Bakın üzeri tamamen farklı bir desen oldu. Bir de yakından görebilir miyiz arkadaşlar dünya gözüyle? Ha, gördün, evet. Köpük köpük. Nasıl oldu değil mi arkadaşlar? Sapsarı bir anda.
Çok güzel oldu, muhteşem.
Limonun kabuğunun sarısıdır. Mıdır? Sevgili seyirciler, biraz hafiften gıda boyasından yararlanabilirsiniz ama isterseniz limon kabuğunu rendeleyip limon kabuğundan da yararlanabilirsiniz. Pastanızın şantisinin sarı olmasını isterseniz. Ama çileklisi var hazır, mesela kakaolu var. Çeşit çeşit mümkündür.
Aa, ne kadar hoş.
Güzel bir pasta yapmak istedi. Babalara özel bir pasta.